Merhaba arkadaşlar, Mobil Yardım Merkezi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videoda Telegram'da kişileri engelleme ve bu engeli nasıl kaldırırız bundan bahsedeceğiz arkadaşlar. Bildiğiniz gibi WhatsApp'ın yerine kullanmaya başladığımız Telegram bazı özellikler açısından WhatsApp'tan farklıdır arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi de kişileri engellemek ve bu engeli kaldırmak arkadaşlar. Evet, Telegram'ımızı açtık. Engellemek istediğimiz kişinin üzerine tıklıyoruz arkadaşlar. Mesela buradan bir kişiye tıkladık. Örnek olsun diye. Daha sonra arkadaşlar sağ üstteki 3 noktaya değil de onun yanında ismin yazılı olduğu yere tıklıyoruz. İsmin yazılı olduğu yere tıkladıktan sonra sağ üstte bulunan 3 noktaya tıklıyoruz. Ve buradan kullanıcıyı engelle seçeneğini göreceksiniz. Buna tıklıyoruz. Evet, kullanıcıyı engelledik arkadaşlar. Evet, bu engeli kaldırmak için de tekrar Telegram'a girin. Engellemiş olduğunuz kişiyi bulun. Arama çubuğundan. Tıklayın. Tekrar ismin üzerine tıklayın. Ve sağ altta şöyle en altta gördüğünüz gibi engellemeyi kaldır seçeneği var. Buradan engellemeyi kaldır seçeneğine tıklayarak engellemeyi kaldırmış olursunuz arkadaşlar. Bütün işlem bu kadar. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Umarım bu video sizlere faydalı olmuştur. Bu videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız lütfen bu videoyu beğenmeyi ve Mobil Yardım Merkezi YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.